Çok güzel bir yere geldik. Adı neydi buranın? Apollos. Apollos burası. Ay burası da kafeterya. Şuraya güzelliğe bak, çay, kola, her şeyi satıyorlar. Şu güzelliğe bakın ya Rabbi. Ay, burası cennet. Kaktüsler de var ha. Cemil, o kaktüsleri arkaya bagaja koysan dayı değil mi?
Koyarım peki.
Şapkaları da alacağız. Ay, çok güzel bir yer. Allah'ım harika. Bu da tabii daha güzel bu. <laughs> İncir. Evet, incire et gelin, incire. <laughs> İncire gelin, incire. <laughs> Gel Cemil. Bakın incir de koparılmaz mı, buraya kadar gelmişiz. <laughs> Al aşkım. Mendille tutası, yağları çıktı. Yağları derken sütleri çıktı. Ay burası cennet cennet. Ben koparayım, sen soy bana da bir tane. Ay gelmişiz buraya, insan tatmadan olur mu? Bu pişmemiş. Bu daha istiyor. Maşallah bunlar iri. Tam hemen pişmiyorlar. Ve pişenleri yemişler. Ay içi sarı bunun. Lecker. Çok güzel incir. O pişmemiş.
Ha, burada bir tane küçük buldum. <laughs> Allah'ım ne kadar lezzetli ağaçtan yemek. Bak Cemil bu tarafta var. Bak yukarıda bir tane o patlamış bak. Enerjimiz çıktı. Ay. <laughs> Kopar. <laughs> Çok güzel. Ay ağaçtan incir yemek harika. Tut abi. Tut, ben ki video çekiyorum. Ye başla sen. Ben iki tane yedim vallahi. Bak bu daha pişmemiş. Daha pişmemiş. Daha buluruz gel. Biz buluruz. Biz vallahi aç kalmayız. <laughs> Hadi yürü. Şu güzelliği izleyelim. Zeytin dolmuş maşallah zeytin. Bizim kafeler de dolmuş. Bak. Süper yerler. Bu da gece çiçeği. Bak Cem işte gece çiçeği bu. Bunlar gece çiçeği. Kurban olduğum Allah nasıl durmuşlar değil mi Cemil? Çok şükür bunlar kalmışlar. Bak millet içeride. İçeri nasıl geçiliyor? Ha, orada merdiven mi var? Asıl oradan geçiliyor bak. Buradan geçilmiyor Habib. O taraftan geçiyor. Bak karşıdan gidelim. Hadi gel o tarafa gidelim sen ye. İyi vallahi yiyeceksin. Ben de yerim sen de yersin. Gel. O bir tarafa gidiyoruz. Doğru ya oradan geçiliyormuş. Vallahi incir kopardık. Kilosu 50 liraya satılıyor ha incirin. Dün adam gel dedi 45 liraya verin kilosunu. Tanesini 13 lira 15 liraya satıyorlar. Valla biz buradan 4, 5, 6 tane kopardık bedava.
Yiyoruz. Burası müthiş bir yer. Bir de muhtarlık var. De haydi bakalım. Küçücük bir yerde ne güzel muhtarlık var. Süper bir yer. Cem bak çöplük burada var. Ne mutlu burada oturanlara. Vallahi ne mutlu oturanlara burada. Bu Yunan mitolojisinden, Yunanlardan kalmış yer galiba. Roma, Roma. İncir, incir, incir. Çok şükür yedik birkaç tane. Ay bu böceklerin sesleri harika. Ah mis gibi yer. Bak burada da gezmek isteyen. Nerede bizimki? Geride kaldı. Çok yavaş ya. Bak burada da arabalar var. Kiralarsınız, gezersiniz. Ben bayıldım buraya. Bizim vatan harika. Zenginlik. Zengin aslında bizim vatan. Zenginlikleri çok. Geliyor, incirleriyle geliyor. Önce soymuş, şimdi yiyor, afiyet olsun. Çok gezilecek yerler var burada. Harika. Bunlar el yapımı mı? Yok, bunlar makine işi sanki. Yok, bilmiyorum vallahi. El yapımına benziyorlar.
Teşekkür ederiz. Dönüşte inşallah geçeriz. Ay şuraya bak şimdi. Ağacın altı ne güzel. İçeriz portakal suyu sonra. Geçelim. Cemil, bu neydi? Ben anlamadım burası. Şey miydi?
Apollonion Tapınağı.
Tapınaktı yani burası.
Evet.
Ha. Şey zamanından değil mi? Romalılar zamanından.
Evet. Milattan önce 3.
Sen oku oradan. Hazine hazine burası. En güzel güzel hazine vallahi.
7. Yüzyıl. Hazreti İsa Mesih'ten sonra.
Aa, Hazreti Mesih'ten sonra. Hazreti İsa Mesih'ten sonra burası. Tapınak burası. Süper bir tapınak.
Gideceğim mi?
Gel yürüyelim önce. Vallahi korkuyorum ayağım için. Taşlar çok var. Geçerdim ama ayağım ağrıyor. Dizim ağrıyor. Neyse buradan da izleyeyim. Ne güzel değil mi? Düşünsene bak etraf hepsi evler burada kalmış böyle. Ne kadar güzel. Ay bir de eski evler var orada bak böyle kiremitli ne kadar güzel. Çok severim böyle yerleri. Gel buraya. Dur burada. Bana bak. Bana bak. El salla böyle tapınağın yanında. Evet.
İstemiyorum.
Bu senin, ben yedim.
Nein, susadım vallahi, ben istemiyorum. Yeter, yedim çok şükür. Bu da ne? Orayı da merak ettim. Hadi gel. Bak. Elliyorum taşları. Çok eski taşları elliyorum. Değil mi? Burası bir şehir. Küçük bir şehir de demek daha eskiden. Tapınak. Bir de etrafında şehir var. Ne güzel yapmışlar ya. Eskiden her şey daha güzel yapıyorlar vallahi. Süper bir yer. Bayıldım ben buraya. Keşke küçük evim olsa da otursam burada. Bak daha hepsi gezilecek yerler var. Bak orada da küçücük küçücük hep evler var. Ne mutlu burada oturana. Maşallah bir de zeytin ağacı dolmuş <laughs> buralar. Ay bu da ne? Türlerin özüne bağlanıyor, gelecekle barışıyoruz. Yazık. Nasıl yıkılmış her tarafı.
Araya halletmişim.
He, git, var mı orada? Ya ne kadar güzel. Aa, çeşme de var burada, ne güzel. Cem, ben buradayım. Ay nasıl yıkılmış, yazık. Ya niye burayı yapmıyorlar? Ah ah, neler yaşanmış burada Allah bilir. Harika.
Ay böyle yerler görünce çok duygulanıyorum. Düşünsenize neler neler yaşanmış bu evlerde. 700 kaç ne demişti, 700 bin sene önce miydi? 7000 sene önceydi. Aha, acaba bu ağaç, incir ağacı 7000 yaşında mıdır? Gel kocacığım gel, bak burada incir var, gel. <laughs> Biz nerede incir görüyorsak orada yapışıyoruz. <laughs> Şuraya bakın, surlara bakın. Allah'ım ne kadar güzel ya Rabbim. Ay ne kadar güzel ev, bayıldım. Ben burada oturacağım. Ben saray maray istemiyorum. Ben bu evi istiyorum. Bana bu evi versinler. <laughs> Abo ne tatlı ne güzel ya Rabbim. Ben bu evi istiyorum. Ay ya hiç bakım yapılmamış. Günah ya, günah ya. Öf, hep dökülmüş ya. Çok üzüldüm ya. Ne güzel şeyler. İnsan bakmaz mı bunlara? Bunlar zengin, bunlar tarihi zenginlik ya. Nasıl da yıkılmışlar ya. Şu güzelliğe bakın nasıl yıkılmış. Çok üzgünüm. Keşke bakım olsaydı. Hiç bakım yapılmamış hiç. Cemil bak hep dökülmüş ya.
Şunun tadına baksana.
Yok istemiyor. Yemeyeceğim, yok vallahi susadım. Ha birileri yaşıyor burada, koymuşlar klima. Aa bu benim ev. <laughs> Niye oturmuşlar için? <laughs> Burada oturanlar var bu küçük evlerde. Ya yazık değil mi Cem valla? Harabe olmuş.
Ha Cemil bak karpuz olacak burada. Yeminle bunlar karpuz değil mi? Ah canım benim, karpuzlar da çıkmış. Gelip yiyebiliriz biz o zamana kadar. Vallahi karpuz çıkmış. Birileri burada karpuz yemiş atmış. Ay canım benim ya. Bizim memleket vallahi ne atarsan çıkar maşallah. Bereketli toprak. Kıymetini bilenlere bak subhanallah. Vallahi dolmuş karpuzu. Yeminle doldurmuş karpuzu. Maşallah maşallah. Bizim vatan bu. Bizim topraklar aslında çok verimlidir. Anlayana. Orada ne var acaba daha? Daha yol böyle gidiyor. Geri dönelim.
İncir ağacını ama yok.
Evet çok. <laughs> Gel gel. Gel bir bakalım bakın ne varmış burada. Ay öldüm ben buraya, bayıldım bayıldım. Ama bunda yok Cemil, bu kısır yazık. Mis gibi kokuyor. Orada da evler var galiba. Acaba bu orijinal duvar mıydı bu?
Bu taşlardan
Tamam, kendiler mi dizmişler böyle?
herhalde.
Koruma adını almışlar. Hadi gidelim. Haydi gidelim. Şeker ezelim. Bu ne Cemil? Bu o meyve değil mi? Meyveye benziyor bu. Allah Allah. Bunu bilen var mı? Sanki bu bir meyve çeşidi. Vallahi bilmiyorum, yemeyeyim, zehirlenirim, ölürüm sonra. Yani inciri biliyoruz da her şeyi burnuma sokma. <laughs> Hadi gel. Vallahi susadım. Susadım. Bak maşallah her yerde incir ağaçları dolu. Ufacık tefeciksin. Sende bir başkalık vardır. Şahanesin, şahanesin. Dedim Akbük. Her taşın altında şey var. Tarihi eser. Tarihi eserimiz bol. Taşlarımız. Evet. O ne? Böcek mi? Kibar yarim esmerim. Bak nasıl çatlamış, ağzını açmış. Bak yukarıda. Yor yetişemezsin ki. Süpermen olman lazım.
Aman dikkat et, yılan mılan çıkar, Allah korusun. Bir taş ettim heveye. Burada arasında var mı bak. Maşallah çok sıcak. İşte burayı kapatmışlar. Girişi 50 lira yapmışlar. Ama benim için tehlikeli, ayağım zaten burkulmuş. Oradan geçemem ben. Ah, gölgeye geldim. Evet, şimdi <laughs> susadım çeşmeye, lelelem varmaz. Cemil, su içilir mi acaba? Yazmamız içilmez, içilir demek. Burada adam geliyor belki. Gel. Tut ellerimi yıkayayım incirden bir tuhaf, bir de şeyden dikenli incir. Çek, böyle tut he. Bakayım. Kedi, içilir mi bu su? Aa, ne güzel akıyor. Acaba şeyle mi çık? Ay şey battı ya. Vallahi içtim. İçilir mi bu su?
Ya içilir abla, ne olacak?
İçtim de onun için. <laughs> Bakın bir şey olmadı. <laughs> Sağ ol. Yok, koyduklarına göre demek içiliyor.
Aynen. Zararlı bir şey olsa
Yani yazarlardı içilmez. Sağ ol amca. Su gibi aziz o. Ama lezzetli su ha Cemi. Böyle ağır değil, yumuşak. Oturalım burada. Bir portakal suyuna ne dersin? Ay çok güzel burası ya. Herhalde soğuk verecekler, sıcak verirlerse içmeyiz ki. Karşısında tam tapınağın portakal suyu, soğuk su soğuk içeceğiz. Tapınağa geldik. Harika bir tapınak var burada eski. Gezdik gezdik. Çok gezilecek yer bu küçük bir köy. Acayip minik minik pansiyonlar var. Cennet gibi bir yer. Yorulduk, şimdi oturduk. Hani incir de kopardık değil mi, yedik? <laughs> Bedavadan incir kopardık. Bir kuruş ödemedik. Şimdi oturuyoruz. Buz gibi portakal suyu içeceğiz.
Alabilirsin tabii oğlum. Dünya size kadar. Ne? Ha, Cansu nasıl, iyi mi? Al anneyi verim sana. He iyi, Allah iyi.